Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Örtük ileti ve açık ileti kavramlarıyla devam ediyoruz. Şimdi burada şöyle bakalım. İlk okunduğunda, yani önümüze konulan bir yazılı metinde biz metni aldığımızda, metni okumaya başladığımızda şunu düşünmemiz lazım. Yani tek seferde anlaşılan, yani ilk okunduğunda da zaten anlaşılan ve bizim bunun üzerine yorum yapıp ya da farklı düşünmemize imkan vermeyen ya da böyle bir telaşı, böyle bir çabası olmayan herhangi bir metne biz açık ileti diyoruz. Yani açık ileti olması için tek seferde en az çabayla okunup anlaşılan metinlerdeki bu mesaja biz ne diyeceğiz? Açık ileti diyeceğiz. Şimdi ileti zaten bizim anlamamız, çıkarmamız gereken bir mesaj. Yani ileti edebi metinler bize vermek istediği mesaj. O anlamda kullanılıyor. Eğer biz bu mesajı tek seferde en az çabayla anlayıp ortaya koyabiliyorsak o zaman iletimiz nedir? Açıktır. Bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Şimdi bu tür metinlerde, yani iletinin açık olduğu metinlerde söz sanatlarına başvurulmaz. Yani metinlerde herhangi bir ifadeyi değiştiren, mesela benzetmelere yer verilmez, ne bileyim işte diğer söz sanatlarına vesaire bunlara yer verilmez. Niye yer verilmez? Çünkü anlatılmak istenenin herkesçe aynı şekilde en az çabayla anlatılması ya da anlaşılması esasına dayalı. Böyle bir durum söz konusudur. Burada bu metinlerde söz sanatlarına başvurulmaz. Kelimeler burada yan ve mecaz anlamlarında değil, gerçek anlamlarında. Şöyle de yorumlayabiliriz. Bak, belli başlı konular hakkındaki, yani belli başlı dediğimiz işte istenilen ya da verilmesi gereken konu neyse bunu ortaya koyar. Bu görüşlerini açık bir şekilde dile getirir ve bunu bize anlatır. Bu şekilde verir. Bunu söyleyeceğiz. Şimdi açık iletiden oluşan bir metinde söz sanatlarına yer verilmez dedik. Söz sanatları anlatımı daha zengin hale getirmek için mecaza dayalı, yani temelinde sözcüğün anlamının değiştirilmesine dayalı ve anlatımın yeni, farklı, değişik yorumlanmasına imkan veren yöntemler aslında. Şimdi açık bir ileti bize bunu ortaya koyamaz. Yani bu söz sanatlarına yer veremez. Bu şekilde değerlendirilir. Söz sanatlarına yer veremez dedik. Ve yeni, farklı, değişik anlamlara geleceği için mecaz anlamlarda ya da yan anlamlarda bu tip ifadelerde yine açık ileti olması açısından ya da şöyle söyleyelim, açık iletinin var olduğu bu tarz bilimsel metinlerde, ders notlarında vesaire bunlarda yan anlamlar, mecaz anlamlar, söz sanatları olmaz. Temel amaç zaten görüşün doğrudan okura aktarılmasıdır. Peki açık dediğimizde ne olacak? Sözcükler gerçek anlamda olacak. Açık iletide söz sanatı olmayacak ve farklı, değişik, yeni anlamlar ifade edecek bu tip kullanımlar olmayacak. Buna dikkat edeceğiz. Buna dikkat edeceğiz. Peki, o zaman temel amaç ne? Bir şey öğretmek olabilir. Yani okuyucuya bir şey öğretmek olabilir. Bir ders notundan beklentimiz nedir mesela? Açık iletidir. Ve açık ileti de herkes okuduğunda aynı şeyi anlar. Bu ders notu için de aynı şey geçerlidir. Ansiklopedide ya da farklı bir metinde de, yani bilgi veren bir metinde de yine aynı durum geçerlidir. O zaman biz şuna dikkat edeceğiz. Benim burada yaptığım mesela anlatımımda da yine farklı, değişik yorumlanacak herhangi bir şey yok. Sadece açık ileti yapıyorum ve bu şekilde ortaya koyuyorum. Peki, şiir düşünelim. Benim anlattığım dersin materyali mi daha açıktır, herkesçe aynı şekilde anlaşılır, yoksa bir şiir mi daha böyle çabuk anlaşılır? En az çabayla hangisini daha rahat anlarım? Evet, bak sorumuz şu. Hangisini daha az çabayla anlarım? Bu ders notu mu yoksa şiir mi? Ne diyorsun bu işe?
Ders notu.
Heh, işte ders notunu daha az çabayla anlayacağım için burada açık ileti var. Şiir olsa, bir şiir metni olsa, yani şiir herhangi bir edebi metin olsun. İşte orada anlam kapalıdır. Yoruma açıktır. Üzerine düşünebilirsin. Yani yazar zaten vermek istediğini doğrudan ya da şair burada vermek istediği mesajı doğrudan veremez. Üzerinde düşündürmesi gerekir. Bu nedenle de örtük ileti ortaya çıkar.
Bunu değerlendirmek gerekiyor. Burada genellikle şiirlerde, öykülerde örtük ileti karşımıza gelir ki biz bunun üzerine yorum yapabilelim diye. O zaman bu durumda yine şu ortaya çıkıyor, şu sonuç ortaya çıkıyor. Anlam madem kapalı, yoruma açık, örtük ileti diyoruz. Şiirlerde kullanabiliyoruz, hikayelerde kullanabiliyoruz. Peki, söyleyiş ya da üslup kaygısı burada önemli. Altı çizilmeli ya da önemi vurgulanmalı dememiz gerekiyor. Bak, bir metinde söylenen şeyden çok, yani konudan çok, anlatılan konudan çok, bunu nasıl yapıldığı ön plana çıkıyorsa orada bir öznellik vardır. Dolayısıyla örtük bir anlatım vardır. Ama sadece konunun eksiksiz öğretimi, sadece o mesajın eksiksiz verilmesi hedefleniyorsa o zaman gayet açık, net bir şekilde açık ileti dememiz gerekiyor. Şimdi açık iletiyi nasıl sağlayacağız? Yani açık ileti bir kere ne var? Mesaj verme kaygısı var, anlaşılma kaygısı var. O zaman nasıl sağlayacağız? Söz sanatlarına ya da farklı yorumlanabilecek ifadelere yer vermezsek, herkesin bildiği kelimeleri tercih edersek, üslubumuz sade olursa ve farklı anlaşılacak ifadelerden kaçınırsak açık iletiyi sağlamış oluruz. Çünkü örtük ileti de estetik bir değer katmak için farklı yorumlansın diye anlatım yapılır. Özünde bu vardır. Şimdi örnekler verelim. Emir cümlelerinden büyük çoğunluğunda, hatta tamamında açık iletidir. Ya bana dese ki şu kitabı tekrar oku, mutfağı temizle, işte paranı biriktirmeye devam et, beni okuldan al, daha fazla ders çalış, yarın yanıma gel, yatmadan önce televizyonu kapat gibi ifadelerde burada ne var? Açık ileti var. Bundan kimse başka bir şey anlamaz. Böyle düşünelim.
Hemen bakalım. Yani soru sorsam, mesela yarın sinemaya gidecek misin? Evet veya hayır, bak cevabı kısadır, basittir, nettir. Ya da en sevdiğin yönetmen kim? Burcun ne? Bu yaz nereye gideceksin tatile? İşte son zamanlarda Hakan'ı gördün mü? Gibi ifadelerde de yine ne var? Açık ileti var. Dolayısıyla burada emir cümlelerinde, soru cümlelerinde verilmek istenen hepsini açıkça ifade edilir. Olay metinlerinde açık ifadeler olur. Yani burada örnek yine verdik. İşte Mithat apar topar evden çıktı. Basamakları hızla indi. Sokağa çıktığında ne yapacağını bilemez bir halde sağa sola bakındı. Derken yavaş yavaş yürümeye başladı. Canı hiçbir şey istemiyordu. Kahveye oturdu. Bir çay söyledi. Çayını yudumlarken masanın üstündeki gazeteyi alıp okumaya başladı. Trafik kazaları, zamlar ve diğer haberler moralinin büsbütün bozulmasına neden oldu diyor. Burada gayet net açık bir anlatım var. Herhangi farklı yorumlanacak herhangi bir şey yok. Dolayısıyla ne var? Açık ileti var. Demek ki olay anlatımına dayalı metinlerde, emir cümlelerinde, soru cümlelerinde biz bunu görüyoruz, açık iletileri. Örtük ileti örneklerine bakalım. Örtük ileti de herkes farklı bir şey anlaması gerekiyor. Yani şiiri tercih edebiliriz. Şiiri tercih edebiliriz. Örtük iletinin yoğun olduğu kavramlardan ya da özelliklerden birisidir şiir. Yani bunu işte lütuftur. Koptu kopacak ipin. Koptu kopuyor boyunla benzeşmesi. Çekilmesi celladın kabuğuna, çekilmesi ipin ipincicik boynuna. Burada zaten ip demiş, boyun demiş, cellat demiş. Bunlar bir şekilde bize ne veriyor? Bir mecazlık katıyor. Farklı, yeni yorumlamalar katıyor. Yeni olduğu için de zaten örtük ileti var. Çünkü herkes farklı yorumluyor. Bunu değerlendireceğiz. Peki. Şimdi açık ileti ve örtük ileti ile ilgili bir çalışma yapalım. Açık ileti ve örtük ileti. Ondan sonra diğerlerine bakalım. Burada ifademiz açık mı, örtük mü? Bunları değerlendireceğiz. Mesela kapıyı kapatır mısın diyor. Bak, kapıyı kapatır mısın? Sence burada açık ileti mi var, örtük ileti mi var? Bak, öyle düşünelim. İfademizde açık ileti mi var, örtük ileti mi var? Kapıyı kapatır mısın diyor adam.
Örtük.
Bak soru soruyor.
Örtük olması lazım.
Hayır ama burada şöyle. Soru sor bir şey açık.
Emir vermiyor ki.
Açık çünkü bir şey sordu sana. Evet veya hayır. Kısa cevaplı bu. Bak kapıyı kapatır mısın? Evet kapatırım. Bitti. Net. Açık ileti. Örtük de başka bir mesaj çıkar ortaya. Başka bir yorumlanabilir. Ben niye böyle yazıyorum? Açık yazacağım. Artık yazıyorum. Pardon bir dakika. Açık ileti. Mesela içeriden çok ses geliyor diyor. Şöyle düşünelim. Yani içeriden çok ses geliyor ne demek? Yani içeride gürültü var. Yani bunun bir durum var içeride de oradan kaynaklı bir şey var. Hani içerideki gürültüden bahsediliyor. Dolayısıyla bu örtük bir ileti.
Örtük.
İçeride gürültü olduğundan bahsediyor ses derken. Ödevini hemen yap dedik.
Açık.
Açık. Emir cümlesi ya da soru cümlesi görürsen açık ileti yapacaksın. Bu şekilde değerlendireceğiz. Peki diğer örneğe bakalım. Dörde bakalım.
Keşke ödevini yapsaydın. Örtük.
Evet. Çünkü burada yani ödevini yapmadığı sonucu çıkıyor dolaylı olarak. Örtük olacak. Ve beşe bakalım.
Telefonla fazla oynama emir olduğu için açık.
Evet, açık ileti.
Telefonun dikkatini çok dağıtıyor gibi. Örtük.
Yani burada evet. Yani buradan telefonla çok fazla oynandığı ya da bakıldığı sonucu çıkıyor. Örtük ileti diyeceğiz. Bu şekilde değerlendireceğiz. Peki. Hemen bakalım. Şimdi ışığı kapat dedik. Burada mesela nasıl bir durum söz konusu. Ya da şöyle yukarıdan mı başlasak acaba açık ileti? Ya da şöyle diyelim ya. 3'ten başlayalım, sonra 2'ye bakalım. Şimdi ışığı kapat dedik. Bak. Normalde nasıl bir ileti var ışığı kapat deyince? Açık ileti var.
Açık.
Ha. Peki bunu biraz değiştirsek nasıl olur? Yani örtük iletiye nasıl dönüştürebiliriz? Biraz farklı yorumlasak. Yani
Işığı kapatmama yardımcı olur musun? Olur mu?
şey de olabilir. Yani odanın ışığı sanki biraz fazla yüksek değil mi gibi ya da ışık biraz fazla parlıyor gibi yorumlanabilir. Hani ışığı kapat demeyeceksin de ışığın kapatılmasını ima edeceksin. Yani ışık biraz fazla gibi. Böyle bir yorum karşımıza gelebilir. Bak, ışık biraz fazla gibi sanki gibi. Öyle yorumlanabilir. Bunu söyleyebiliriz. Tersi de olabilir. Adam burada ya ışık biraz fazla parlıyor galiba dediğimizde örtük iletiyken ışığı kapat açık iletidir. Tersi dönüştürülebilir yani. Bunu söylemekte fayda var. Peki hemen şuna bir bakalım. Arkadaşınız kaleminizi izinsiz aldı dediğimizde burada açık ileti mi var, örtük ileti mi var?
Örtük. Örtük ileti.
Güzel, örtük ileti var. Bunu söyleyeceğiz. Peki bana yardım et dese, öyle bir cümle kursa
Açık ileti.
açık ileti olur değil mi? Peki, güzel. Bunun mantığını kavradık. Kardeşiniz çok yüksek sesle müzik dinliyor dediğimizde nasıl olacak?
Örtük.
Evet, burada örtük olacak. Sınıf çok gürültülü, derse odaklanamıyorsunuz derken burada açık ileti var.
Açık ileti.
Bunu söyleyeceğiz. Peki. Açık ya da örtük iletinin özünde aslında söylenmek istenenin burada net ifade edilmesi gerekiyor. İfadeleri değiştirerek, yani buradan farklı sonuçlar, farklı yorumlar ortaya konulması içinse Örtük iletidir diyeceğiz. Yani bize soru soruyorsa ya da bize emir veriyorsa o zaman çoğunluğunda örtük ileti vardır diyeceğiz. Peki, örtük iletilere ya da açık iletilere baktık. İletinin kendisi, bak iletinin kendisi verilmek istenen mesaj. İleti mesaj. Yani bir metinden çıkarmamız gereken mesaj. İleti o. Eğer ileti gerçek anlamlarla ortaya konuluyor, yeniden yorumlamasına gerek yoksa, herkes aynı şeyi anlıyorsa açık ileti. Ama iletiyi anlamak için, yani o mesajı kavrayabilmek için düşünmek, üzerine yorum yapmak veya ifadeleri dönüştürmek gerekiyorsa örtük ileti bu şekilde değerlendirilir. Bunu tekrar tekrar hatırlatmış olalım. Peki.